Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet, ilk önce
Tutkalımızı döküyoruz.
birazcık turuncu tutkalımızı döküyoruz.
Hı.
Biraz dökelim, dökelim, dökelim. Tamam, bence yeterli. Şimdi onun ağzını kapatalım. Şimdi şu siliv jelimizi de koyalım. Aa, koyamıyoruz. Hayır, o değil. O değildi.
Evet.
İlk önce biraz suyla açmamız gerekiyordu.
Nerede suyu?
Burada. Azıcık azıcık koy. Tamam tamam, çok koydum. Şimdi birazcık karıştırman gerekiyor önce.
Hı. Evet.
Karıştıralım, karıştıralım.
Tamam.
Karıştır, iyice karıştırman gerekiyor. Evet, daha daha karıştır.
Yeterli mi?
Bilmem, iyice bir kıvam alsın. Biraz daha yapıştır, karıştıralım bence. Karıştırın, karıştırın. Evet, evet, evet.
Tamamdır, tamamdır.
Şimdi diğer beyaz şeyi koyabilirsin içine.
Tamam. Tutkalımızı koyalım.
Ama onu çok koymuyoruz. Yavaş yavaş koyuyoruz. İlk önce bir onu karıştıralım Eymen Bey.
Tamam.
Dikkat edelim bir yerimize gelmesin. Kapatalım lütfen. Evet, karıştıralım. Bakalım nasıl bir katılaşıyor mu?
He?
Oo, jel olmaya başladı. Slime'ımız olmaya başladı.
Zuzu.
Karıştıralım. Buradan da Zuzu bize bakıyor. Sevgili Zuzu.
Oldu sanırım.
Oluyor. Karıştırmaya devam edin.
Oluyor, oluyor. Oldu galiba.
Evet. Daha olmadı. Karıştır, karıştır.
Eline bir baksam mı?
Hayır, daha karıştırman gerekiyor. Daha olmadı maalesef. İyice karıştır.
Daha şunu alsak.
Aa. Bence biraz daha beyaz şeyden koyabiliriz sanki. Katı olması için.
Evet. Ya katı olması için koyalım.
Dikkat et.
Katı olması için. Ha.
Azıcık daha dökelim. Tamam, yeter, çok koydun.
Ama ondan da çok oldu.
Aa, ne oldu? Sıçradı mı bir yerine?
Ağzıma sıçtı.
Oy, hemen sileriz onu.
Tamam tamam, sildim ben.
Tamam. Evet, oldu mu sence?
Kıvamını. Bilmiyorum, olmadı.
Biraz daha karıştır o zaman.
Bekle bir bakayım.
Hayır, elini sürmeden karıştır.
Bir bakayım.
Kürek mi?
İyice katılaşmış bence. Önce iyice karıştırmalısın. Oo, bu slime çok iyi olacak. Bu slime bayağı iyi.
Olacak, olacak o.
Oo.
Oldu bile.
Bakalım bir test edelim.
Bakın.
Sopayla bir kaldıralım.
Tam kaldı.
Aa, yavaş.
Aa.
Evet. Şimdi birazcık da içine ne dökelim?
Ne?
Sim dökelim mi?
Evet, ver bakalım seni.
Şuradan.
Evet, bekle.
Çok az. Çok azıcık az.
Evet.
Kapağını bırakabilirsin. Kapağa gerek yok. Kapağa gerek yok anne. Tamam yeter. Yeterli. Yeterli. Yeterli.
Tamam biraz. Yeterli ama çok sık. Çok yapıyor. Biraz. Sim gerekmez. Oo, simli oldu.
Ne değişik bir şey oldu ya.
Bak. Güzel oldu ama. Değil mi?
Bilmem.
Çok güzel olmadı mı?
Çok da bir şeye <laughs> benzemedi.
Şuna baksana.
Aa, değişik.
Göstereyim mi tabağı bir? Bakın.
Evet, biraz daha karıştırman gerekiyor sanki.
Oha, oldu gibi. Bu ne ya? Baksana.
Evet, bence bir elinle de mıncıklayabilirsin artık.
Elimle bir yoğurayım mı?
Yoğur bakalım.
Bakın. Ay.
<laughs>
Kıvamı olmamış gibi aynı. Ama birazcık daha istiyorum yoğurmak.
Tamam. Sonra şöyle bir salla bakayım, düşüyor mu yere? Eline alıp da. Nasıl bir slime oldu bu?
Simli simli. Dur bekle. Birazcık daha bundan istiyorum. Dur elimle yoğursam ya, bununla neden yoğuruyorum?
Evet. Evde slime yapmak kolay mıymış?
Evet. Bunu denemeyin arkadaşlar.
Neden?
Çünkü bu elektrikli üstüme sıçradı.
Aa. Eymen.
Heh. Bay bay.